Bu <clears throat> arkamızda gördüğünüz flamingo üreme adası 6500 metrekarelik yaklaşık. Burada her yıl flamingolar Nisan ayının başında kuluçkaya yatmak üzere çıkar adaya. Yaklaşık 30-32 günlük kuluçka dönemi olur. Mayıs ayının başlarında da ortasına doğru flamingolar yumurtadan çıkarlar. Dünyaya merhaba derler Gediz Deltası'nda. Yaklaşık 16 bin ile 18 bin adet arasında olur genelde bu sayı. Haziran-Temmuz aylarında adanın hemen yanına inip suda erişkinlerin denetiminde kreş tabir ettiğimiz oluşumda anneleri ve babaları tarafından 2 ay boyunca bunlar beslenirler. Sonra da şu an içinde bulunduğumuz günler Ağustos'un ilk günleri. Ağustos'un başından başlayarak sonuna kadar uçma denemeleri yaparlar. Ağustos'un sonuna doğru tümü uçmayı öğrenip hem Gediz Deltası'na hem buradan Tuz Gölü'ne, Akdeniz Havzası'na, Yunanistan, İtalya, İspanya, Tunus bütün o ülkelere gidebilirler. Şu anda yavru flamingolar görüldüğü gibi gri, füme, siyahımsı renklerde. Onlar bu tuzlu sularda, tuz oranı yüksek sularda bulunan Artemia salina denilen tuz karidesini yiyerek, en fazla onu yiyerek pigmentler neticesinde kanatlarındaki ve ayaklarındaki kırmızılıklara yaklaşık 2 yıl, 2 yıl 3 yıl sonra kavuşurlar ve erişkinler gibi beyaz, kırmızı renklerine ulaşırlar.